Evet sayın izleyenler. Burası Mavi Köşk diye adlandırılan bir köşk.
Tamam.
Askeriyenin elinde tamamıyla asker bakıyor. Ve Makaryos'un avukatı burasını silah deposu olarak kullanıyormuş. Mükemmel bir görüntü var.
Gözetme yeri de var. Bu tarafa bir bu tarafa da bir de şu tarafa da 6, 3 tane, 4 tane kapı vardı. İşte buradan kaçmış herhalde bizim denize.
Of.
Yani.
Of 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 of
Denizi görüyor musun?
Denize gidene kadar.
of of of.
Yani oradan
Göz
Akşam
gelen
ihata edemiyor, o kadar güzel.
sana dedim ki beton şeyi açmışlar. Abim diyor oranın müdürü.
nasıl nereden gidecek?
O kıvrımlı yokuşlar çıktık akşam şurası.
Niye her taraf o zaman tutulmuş mu? O zaman diyorlar ki o yerden kaçmış.
Şurası işte. O köyden geçtik. O gece kulüplerini görüyor musun?
Karşı deniz değil mi?
Gece kulüplerini orada.
Ona mesela buraya şey yapmışlar.
He.
Onun hemen önü deniz bak.
Baskın yapmışlar. Tamam mı? Baskın yaptığı zaman o içerideyken gelmişler görmemişler. O da herhalde tünelle gitmiş belli bir yere kadar, ondan sonra yürüyerek.